Merhabalar herkese. Bu videomda Jupyter Notebook'un ne olduğundan ve 2-3 tane de Python kodundan bahsedeceğim. İlk olarak şöyle yukarıdakileri göstereyim. Bu checkpoint'i oluşturuyor. Yani yaptığın notebook'u kaydediyor. Bir önceki checkpoint'ten şimdiye kadarki gelişmeleri kaydediyor. Bu yeni bir cell ekliyor. Yani hücre ekliyor aşağı. Şöyle. Şu aşağıda eklenmiş olunuyor. Şu bir tane hücreyi kesiyor. Mesela deneyelim. Şunun üzerinde. Şöyle kestik. Yapıştırmak için şunu kullanıyoruz. Evet. Bu da kopyalıyor. Mesela bunun içindekileri kopyalayalım. Ve şuraya yapıştıralım. Evet. Bunun gibi. Bunu silmek için sağ tık yapıp delete cell yapabiliyoruz. Şuradaki çalıştırıyor. Tabii şu anda bizim hücrelerimiz raw, yani kod değil. Sadece yazı dilinde. O yüzden çalıştırabileceğimiz bir şey yok. Şurada da kernel, interrupt the kernel, yani kernel'ı durduruyor. Kernel dediğimizde sayısal bir motor. Motoru durdurduğumuz zaman ya da temizlediğimiz zaman, tekrar baştan başlattığımızda kodların hepsi gidiyor. Restart the kernel, kernel'ı baştan başlatmak demek bu da. Mesela şurada bir Python kodu yazalım. Deneyelim bunu yani. Bunu çalıştırmak için tab shift yapıyoruz. Şöyle Hello World'u ekrana yazdı. Restart the kernel desek burada. Restart diyelim. Tekrar baştan başlatıyor. Ve bunlar çalışmamış olması lazım aslında. Heh, burada restart yaptım. Restart yaptığım zaman evet, çalışmamış oldu. Tekrar çalıştı. Alt alta bir sürü kod olsaydı ve bunların sırası karışık olsaydı tekrar başlattığımızda restart yapmış olduğumuz için baştan 1, 2, 3, 4 diye giderdi. Bunu şimdilik silelim.
Gerekmiyor. Evet, Jupyter Notebook klasik not defteri arayüzü. Hesaplama belgeleri oluşturmak ve paylaşmak için orijinal web uygulaması. Basit, akıcı, belge merkezli bir deneyim sunar. Belgeler üzerinden gidiyor. Özellikleri tercih edilen dilleri bulunduruyor. Python, R, Julia ve Scala dahil olmak üzere 40'tan fazla programlama dilini destekliyor. Defterleri paylaşma özelliğimiz de var. GitHub'da Jupyter Not Defteri görüntüleyicisi başkalarıyla paylaşmamızı sağlıyor. Etkileşimli çıktılar, yani HTML, resimler gibi görüntü oluşturabilecek şeyler çıkartıyor. Büyük veri entegrasyonu. Python, R ve Scala'dan Apache Spark gibi büyük veri araçlarından yararlanın. Pandas gibi kütüphaneler bunları da keşfetmemizi sağlıyor. Şu ggplot grafikler çizmemizi sağlıyor. Birinci Python kodumla başlıyorum. Şöyle ve bitiş değeri verilen Fibonacci serisini döndüren fonksiyon. Bunu istiyoruz. Mesela birinciden dördüncüye istersek birinci ile dördüncü, birinciden başlayıp dördüncü elemana kadar döndürmesi gerekiyor. İlk olarak şöyle Fibonacci diye yazalım. Define fonksiyonunu kullanalım. Başlangıç değeri ve bitiş değeri verilecek buna parametre olarak. Döndürmesi için, bir seri döndürmesi için ilk olarak boş bir serimiz, boş bir dizimiz oluşması lazım. İçi boş bir dizi oluşturuyorum. Ve başlangıç ve bitiş değeri arasında olması için bir tane sayaç lazım. Sayacı da yapıyorum. Sayaç birden başlayacak çünkü birinci elemandan başlayarak ekleyecek diziye. Sayaç bitişe gelene kadar devam etmesi gerekiyor. Bitişten büyük olursa durması gerekiyor.
Eğer sayaç her zaman, ha, şeyi unuttuk. Fibonacci sayılarını tanımlamamız gerekiyor. İlk ve ikinci Fibonacci sayılarını tanımlamamız gerekiyor. İlki 1 ve ikincisi de 1. Bunlar toplaya toplaya gidecek. Fibonacci'nin mantığı da şöyle. Onu da yukarı yazayım. Şöyle. F n mesela 5. Fibonacci sayısı. F n eksi 1. Dördüncü Fibonacci sayısıyla üçüncü Fibonacci sayısının toplamı olması gerekiyor. Aşağı iniyorum. Şurada ilk ve ikinciyi tanımladık zaten. Her seferinde, while döngüsünün her seferinde bir sonraki ilk ve ikincinin değerlerini değiştirmemiz gerekiyor. İlkini ikincinin değerine atamamız gerekiyor ve ikinciye de ilk ve ikincisinin toplamını atamamız gerekiyor. Bu nasıl mantığa çalışıyor? Onu da anlatayım. Yazayım önce. İkinci sayı her zaman değişecek ve ilk ile ikincinin toplamı haline gelecek. Bir sonraki sayı. Mesela diyelim ki dördüncü terim. Dördüncü terime gelene kadar while döngüsünde her seferinde 1 ile 1'i toplayıp ikinciye atayacak. İkincinin değeri olan 1'i ilke gönderecek. 2 ile 1'i toplayıp ikinciye atayacak. İkincinin değeri olan 2'yi ilke gönderecek. Her seferinde böyle böyle döndürerek Fibonacci serisini oluşturmuş olacak. Bunu her döngüde yapması lazım. Ama böyle yapıp her seferinde diziye eklersek bir tane değişkeni olmuyor. Çünkü başlangıç değerimiz de var. Başlangıç değerinden az olanları eklememesi lazım. Yine değiştirmesi lazım tabii ki. Güncellemesi gerekiyor ama diziye eklemesi gerekmiyor. O yüzden buraya onu da ekleyelim. If sayaç başlangıca büyük eşitse diziye ekliyoruz. Diğer değerleri eklemiyoruz. Mesela üçüncüden beşinciye kadar istiyorsa ilk ikisini eklememesi lazım. O yüzden bunu yapıyoruz. İlkini ekliyorum. Tabii bu sayacı her seferinde arttırmamız gerekiyor ki sonsuz döngümüz olmasın. En sonunda da fonksiyonda şu diziyi döndürüyoruz.
Evet. Bunu bir deneyelim. Ekrana yazalım. Fibonacci 3'ten 5.ye kadar deneyebiliriz mesela. 2, 3, 5. İlk iki zaten onları da yazalım şöyle. F1, 1. Tabii bunları yorum satırı olarak yazalım. F1, 1. F2 de 1. Bu bilgileri bilerek başlıyoruz. Sonra zaten 3, 4, 5 değerleri bunlar. Sonuncusunu da ekliyor içine. O da var. Evet. İlk fonksiyonum böyle. İkinciye geçiyorum şimdi. Bu da arkadaş olup olmadığını anlaması gerekiyor. İki doğal sayının birbiriyle arkadaş sayı olup olmadığını boolean değer olarak döndüren fonksiyon. Bu sefer de böyle bir şey. Arkadaş sayı nedir? Mesela 220 sayısıyla, bir saniye onun bir değerine bakayım. Hmm. Heh, evet, 220 sayısıyla 284 sayısı arkadaş sayılar. Neden arkadaş sayılar? Çünkü 220'nin kendi dışındaki bölenlerinin toplamı 284'e eşit. 284'ün kendi dışındaki bölenlerinin toplamı 220'ye eşit. Ee, böyle olduğu zaman arkadaş sayı oluyorlar. Bölenlerinin toplamı diğerine eşit olduğu zaman tabii ki kendini katmıyoruz bölen olarak.
Ben bunda da şöyle bir yol izledim. İlk önce şöyle bunda da bir fonksiyon oluşturalım. İlk sayı ve ikinci sayı olarak alacak. Çünkü iki tane sayının birbiriyle arkadaş olup olmadığını ölçebiliriz ama tek bir sayıyla yapılabilecek bir iş değil. İlk olarak şöyle yaptım. İlk sayının kendi bölenlerinin toplamı için toplam 1 diye bir değişken verdim. Buna da 0 verdim. Zaten sayıları toplarken etkisiz eleman olarak 0 verilir başta. Ekle ekle gidilir. Toplam 2 dedim. Bunu da ikinci sayının bölenlerinin toplamı için yaptım. İlk olarak ilk sayının bölenlerini bulacağız. For i in range diyorum. İ'yi birinci sayıdan ilk sayı eksi 1'e kadar döndürüyorum. Neden eksi 1 yaptım? İlk sayıyı katmadım. Çünkü 220'nin kendisini de katardı o zaman. Kendisi dışındakiler olması için eksi 1 yaptım. Tabii bu daha da kısaltılmak için bölü 2 de yapılabilir. Öyle bir şey hatırlıyorum ama şimdilik böyle yaptım. E, ilk sayı if ilk sayı bölü i eşit eşit sıfırsa toplam 1'e ekliyoruz i'yi. Bu ne demek? İlk sayı 220, 220'ye kadar olan sayıların hepsine bakacağız tek tek. Ve 220'ye bölünüyorlar mı diye bakacağız. Bölünüyorlar mı diye bakmak için de modulo kullandık. Eğer bölünebiliyorlarsa kalanın sıfır olması gerekiyor. Kalan sıfırsa eğer toplama ekliyoruz. Değilse eklemiyoruz. Yani bölenlerini tek tek toplam 1'e ekliyoruz bu döngüyle. Aynı döngüyü diğeri için de yapmamız gerekiyor. Şöyle geri gelelim. For i in range birden ikinci sayının bir eksiğine kadar gidecek. Burada da ikinci sayı bölü i eşit eşit sıfırsa toplam 2 artı eşittir i yapıyoruz. Aynı şey. Eğer burada neye bakacağız? Toplam 1 ikinci sayıya eşitse, toplam 2 de ilk sayıya eşitse arkadaş oluyorlar. Şimdi bakalım. If toplam 1 eşit eşit ilk sayıysa ve toplam iki yok. Toplam bir ikinci sayı eşit olması lazım. İkinci sayıysam toplam 2 de ilk sayıya eşitse bunlar arkadaş sayı oluyor. Bunda da şöyle yazdım. İlk sayım artı ve ikinci sayım arkadaş sayılardır. Bunu böyle yazdım. Else koydum bir de. Aynı şekilde print ilk sayım ve ikinci sayım arkadaş sayı değillerdir. Bu sefer de arkadaş sayı olmamış oluyorlar. Bunu deneyelim. Sorun çıkmadı. Demek ki syntax'imizde problem yok. Şimdi ne deneyebiliriz? Yukarıda verdiğim örneği deneyelim. Arkadaş diyerek çağıralım bunu. 220 ile 284'ü deneyelim. Bunlara arkadaş sayı demesi gerekiyor. Error verdi. Nerede hata varmış? Unsupported operand types. Hmm. Bunları string olarak çevirmedik. Orada hatamız varmış. Bir saniye, aynısını alıyorum. Şunları string olarak çevirmemiz lazım tabii.
Şöyle bunu alalım. Ve ikincisini string'e çeviriyoruz. Çünkü bunlar doğal sayı olduğu için string olarak yazamayız. Tamam. Şunun çalışması gerekiyor. Evet, arkadaş sayılardır dedi. Şimdi aynı şekilde mesela 2 ile 5'i yapalım dememesi lazım. Herhangi bir kombinasyon deneyebilirsiniz burada. Fark etmez. Arkadaş sayı değillerdir. Zaten arkadaş sayı çok da bulunan bir şey olmadığı için zor. Üçüncü kodum da mükemmel sayı olup olmadığına bakıyor. Bir sayının mükemmel sayı olup olmadığının boolean değerini döndüren fonksiyon. Bu da ne demek? Mükemmel sayı aynı şekilde yukarıdaki gibi kendi dışındaki bölenlerinin toplamı olacak. Bölenlerinin toplamı kendine eşit olacak bu sefer. Başka bir sayıya değil de kendine eşit olacak. Ama tabii kendisi dışında. Yani mesela örnek olarak 6 sayısının bölenleri 1, 2, 3, 6 olması lazım normalde. 6 dışındakileri kendi arasında toplarsak 6'ya eşit oluyorsa o zaman bu mükemmel bir sayıdır. 6 mükemmel bir sayıdır. Bunun için de yukarıdaki aynı yöntemi kullandım aslında. Şöyle mükemmel diye bir fonksiyon yaptım. Sayı değişkenini atadım parametre olarak. Burada bir tane toplam var tabi. Toplama ekleyeceğiz. I in range birden sayının bir öncesine kadar dönecek. Sonra hepsini toplama, hepsini değil. Sayı bölü i eğer sıfırsa, yani sayıya bölünüyorsa O zaman toplama ekleyeceğiz i değerine. En sonunda da bu toplam eğer sayıya eşitse mükemmel sayıdır, değilse de değildir. If sayı eşit eşitse toplama, bu bir mükemmel sayıdır. Mükemmel sayı olduğunu söylememiz gerekiyor. Sayı string'e çeviriyoruz. Aynı hatayı yapmıyoruz. Mükemmel bir sayıdır. Else aynı şekilde sayı mükemmel bir sayı değildir. Şimdi bunu çalıştıralım. Deneyelim bir tanesini. 6'ya bakalım ilk önce, çalışması lazım. Mükemmel bir sayı olduğunu söyledi. 5 deneyelim. Değil dedi. 200 deneyelim. Değil dedi. Zaten bu da çok nadir bulunan bir sayı türü olduğu için bu da zor bulunuyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videom bu kadardı.